M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle üçüncü sınıf Hayat Bilgisi Kitabı sayfa yüz yirmi dokuz yüz otuz TUNA Yayınları. üçüncü sınıf Hayat Bilgisi Kitabı dördüncü ünitede neler öğrendik etkinlik cevapları sayfa yüz yirmi dokuz yüz otuz. üçüncü sınıf Hayat Bilgisi Kitabı dördüncü ünitede neler öğrendik etkinlik cevapları. üçüncü sınıf Hayat Bilgisi Kitabı sayfa yüz yirmi dokuz yüz otuz. Dördüncü ünitede neler öğrendik? A. Aşağıdaki sorularda doğru cevabın olduğu seçeneği işaretleyelim. Birinci. Aşağıdaki çocuklardan hangisi trafik kurallarına uygun davranmaktadır? A. Karşıdan karşıya geçerken yaya geçidini kullanırım. B. Bisiklet giremez levhasının olduğu yerlerde bisiklet sürerim. C. Trafikte kırmızı ışık yandığında karşıya geçerim. Yeşil ışık yandığında durur beklerim. Doğru cevap A şıkkı olmalıdır. İkinci. Aşağıdakilerden hangisi elektrikli alet ve araç gereçlerin güvenli kullanılması için uyulması gereken kurallar değildir? A. Kablosu kopan, yıpranan araçları kullanmamak. B. Elektrikli araçları yerine pilli çalışan araçlar kullanmak. C. Elektrikle çalışan araçların kablolarıyla prizlerle oynamamak. Doğru cevap B şıkkı olmaktadır. Üçüncü. Aşağıda verilenlerden hangisi oyun oynarken uyulması gereken kurallardır? A. Trafiğe açık yollarda oyun oynamalıyız. B. Bisiklet, kaykay, paten ve kızak gibi araçları hızlı kullanmalıyız. C. Oyun oynarken oyun alanları dışına kaçan topun peşinden koşmalıyız. Doğru cevap C şıkkı olmalıdır. Dördüncü. Aşağıdaki görevlilerin hangisine yüz on iki acil çağrı merkezi numarasını arayarak ulaşılmaz? A. İtfaiye, B. Polis imdat, C. Doğal gaz acil. Doğru cevap C şıkkı olmalıdır. Üçüncü sınıf Hayat Bilgisi TUNA Yayınları Ders Kitabı sayfa yüz otuz cevapları. Beşinci. Yer kabuğunun derinliklerinde meydana gelen kırılma, kayma gibi nedenlerle yerin sarsılması sonucu oluşan afet aşağıdakilerden hangisidir? A. Deprem, B. Heyelan, C. Sel. Doğru cevap A şıkkı deprem olmalıdır. B. Aşağıdaki cümlelerin doğru olanların başına D, yanlış olanların ise Y yazınız. Birinci. D. Yayalar trafikte kaldırımın yola uzak olan tarafından yürürler. İkinci. Y. Bu levhayı gördüğümüzde bulunduğumuz yerde okul geçidi olduğunu anlarız. Üçüncü. Y. Evde herhangi bir acil durum meydana geldiğinde arkadaşımızdan yardım isteriz. Dördüncü. D. Yangına neden olmamak için soba ve ocak gibi araçlara dokunmamalıyız. Beşinci. D. İnsanların bize zarar vereceğini hissettiğimizde bağırarak çevremizdeki insanlardan yardım istemeliyiz.
C. Aşağıda verilen cümlelerde boş bırakılan yerlerdeki kutucukları sözcüklerden uygun olanlarıyla tamamlayınız. Jandarma, yardım, polis, asansörleri, sakin, demiryolu, haşere. Birinci. Ev temizliğinde kullanılan deterjanlar ve haşere ilaçlarına dokunmamalıyız. İkinci. Kaza durumunda sakin davranarak kazazedenin çevresini boşaltırız. Üçüncü. Deprem anında asansörleri kullanmamalıyız. Dördüncü. Kontrolsüz demiryolu geçidi levhasını gören yayalar ve sürücüler karşıdan karşıya geçerken dikkatli olmalıdır. Beşinci. İl, ilçe ve belediye sınırları dışında güvenliğimizi jandarma sağlar. Altıncı. Akranlarımızın bize şiddet uyguladığında öğretmenlerimiz ve ailemizden yardım istemeliyiz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler.